İnsanların yaşam kalitesini etkileyen en önemli unsur bir sosyal güvenceye sahip olmaktır. Sosyal güvenlik, doğumdan önce başlayıp ölümden sonra da devam eden, kişileri sosyal risklerin zararlarından koruyan bir güvence sistemidir. Sosyal Güvenlik Kurumu olarak 1946'da İşçi Sigortaları Kurumu'yla başladığımız yolculuğumuza 1949'da Emekli Sandığı, 1972'de Bağkur'la devam ettik. 2006 yılında gerçekleştirdiğimiz büyük reformla tüm vatandaşlarımızı sosyal güvenlik şemsiyesi altına aldık. Bugün 81 il müdürlüğümüz, 556'ya yakın merkezimiz ve 33 bin çalışanımızla güçlü Türkiye için çalışıyoruz. Yapay zeka destekli dijital denetim uygulamalarıyla kamu kurumlarına örnek oluyoruz. Kayıt dışı istihdamla mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyor, %52'lerden %26,5'a indirdiğimiz oranla çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. 2024 Ağustos itibariyle 25,3 milyon aktif sigortalıya güvenli bir gelecek sunuyor, 1,5 milyon iş yerine sağladığımız 34 milyar lira asgari ücret desteğiyle ekonomimize katkı sağlıyoruz. Geniş yelpazeli çalışmalarımızla yurt içinde, yurt dışında çalışanlarımızın hakkını koruyoruz. Kayıtlı istihdamın artırılması, kadınlar, gençler ve engelliler gibi dezavantajlı grupların istihdamının artırılması ve bölgesel ve stratejik yatırımların özendirilmesi amacıyla 15 ayrı teşvik sunarak sadece 2025'in ilk iki ayında 70 milyar TL destek sağladık. 2004 yılından bugüne kadar sağladığımız toplam teşvik miktarı yaklaşık 1 trilyon 100 milyar liraya ulaştı. Uluslararası alanda 30'dan fazla ülkeyle sosyal güvenlik sözleşmesi imzalayarak güçlü ve saygın bir kurum olma yolunda ilerliyoruz. Emeklilerimizin refah seviyesini yükseltmeye yönelik önemli çalışmalar yapıyoruz. 2025 Ocak ayında SSK ve BAĞKUR emeklilerine %15,75, memur emeklilerine %11,54 oranında zam yaparak refah seviyelerini yükselttik. EYT düzenlemesiyle 2,5 milyon vatandaşımızın emeklilik hayalini gerçekleştirdik. 2023-2025 yıllarında ödenen bayram ikramiyesi tutarı 194,6 milyar TL'ye ulaştı. 3600 ek gösterge düzenlemesiyle 5,3 milyon kamu görevlisinin emekli aylıkları ve ikramiyeleri artırıldı. Sağlığı el vermeyen emeklilerimizin talepleri halinde maaşlarını evlerinde alma imkanı sağladık. Şehadet şerbetini içen şehitlerimiz ve şehadete şahitlik eden gazilerimizin her zaman yanındayız. Şehit ve gazilerimizin ailelerine sağlık hizmetlerinde öncelik tanıyor, Ücretsiz tedavi imkanı sunuyoruz. Er ve erbaşlarımızın yakınlarını da ücretsiz sağlık hizmetlerinden faydalandırıyoruz. Genel sağlık sigortası sistemimizle tek primle tüm aile bireylerine hizmet sunan dünyadaki ilk ve tek ülke olmanın gururunu yaşıyoruz. Ödeme gücü olmayan vatandaşlarımızdan 18 yaş altı bireylere, yeni mezun gençlerden kanser hastalarına kadar birçok durumda ücretsiz sağlık hizmeti sağlıyoruz. Kıymetli annelerimizi unutmuyoruz. Sağlık, çalışma hayatı, emeklilik ve sonrasında da desteğimizi kesmiyor, her adımda yanlarında oluyoruz.
Dünyanın en kapsayıcı sosyal güvenlik sistemini ülkemize kazandırdık. Memurun ayrı, işçinin ayrı, pek çok kurumda çalışanın ayrı hastanesinin olduğu, bunların birbirine gidemediği parçalı yapıyı rafa kaldırdık.
İnsan odaklı dijital dönüşümle birçok alanda çözüm odaklı, hızlı ve erişilebilir hizmet sunuyoruz. E-Devlet'te Türkiye birincisiyiz. Milyarlarca tıklama alan 179 dijital uygulamamızla işlemlerinizi anında yapabilme kolaylığı sunuyoruz. SMS bilgilendirme sistemimiz ve Çalışma Hayatı İletişim Merkezi Alo 170 iletişim kanallarımızla 7/24 hizmet veriyoruz. SGK WEB TV ve sosyal medya hesaplarımızla doğru ve güncel bilgileri vatandaşımıza sunuyoruz. İSSA'dan aldığımız 10 ödül ve kadın istihdamını destekleyen projelerimizle ulusal ve uluslararası alanda takdir topluyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 2006 yılında temellerini atarak bugünkü seviyeye ulaştırdığımız ve dünya sosyal güvenlik tarihinin en önemli ve en büyük reformlarından biri olan sosyal güvenlik reformunu bir adım daha ileri taşımak için gece gündüz çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz.
Güçlü Türkiye için var gücümüzle çalışıyor, üretiyor, geleceği inşa etmeye devam ediyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu.